Yani yoksa peygamberler 40 yaşında peygamber verildikten sonra seçkin kul olmuşlar da 40 yaştan evvelki 40 yaşa kadar ne yaptılarsa yaptılar herkes gibi, ne çanaklar kırdılar, sütler döktüler denir mi haşa? Peygamber olmanın şartlarında da Allah Teala ya kimse şart koşamaz ama Allah Teala hep o sıfatlarda peygamber gönderdiği için kaide çıkıyor buradan. Ki peygamberler nübüvvetten önce de sonra da kötü iş yapmamışlar, günaha düşmemişler, puta tapmamışlar. Ne diyor Bedül Emali kasidesinde? Ve mâ kânet nebiyyen kattu unsâ ve lâ abdun ve şahsun zifti'ali. Hiç mesela Allah Teala köleden peygamber göndermemiş, lafını dinlemezler, hakaret ederler diye. Dişiden peygamber göndermemiş, kadın erkeklere hükmedemez, çıkıp insanın namahrem nasıl erkekleri yönetecek, çıkacak, tebliğ yapacak. Ayşe annemiz perde arkasından görüşüyordu mesela. Peygamber nasıl olacak da efendim erkeklerin karşısına çıkacak, namaz kıldıracak, bilmem hutbe okuyacak. Harpte önlerine geçecek. Ve peygamber yapmamış. Dişiden de yapmamış. Bir de kötü işleri olan, evvelce ya bu bilmem neydi, bilmem. Şimdi adam şeyh olmuş, en büyük evliya olmuş. Evvelce de eşkıyaymış. Olur. İsimlerini vermeyeyim. Şimdi çok büyük velilerde bu durumlar var. Çok büyük veliler yani artık onlara hiç kimse yetişemeyeceği makamda. Tabiinden, tebe-i tabiinde bile var. Ama peygamberlikte böyle şey geçmişinde olmaz. Çünkü neden? Millet konuşur, derler ki bu evvelden şöyleydi, böyleydi. Şimdi meşhur bir şeyh var. Şu anda ismini vermeyeyim. Yani ehl-i sünnet de bir adam. Ben bir şey demiyorum. Bayağı da müridi var şimdi. Geçen birine gittik mesela. Adam şimdi dedi ki, o da Türkiye'de tanımışlardan biri. Ya dedi bu dedi eşkıya dedi bilmem. Ben dedi geçen gittim dedi yanına dedi, baktım dedi dünya müritleri dolmuş, köy kurmuş, bilmem ne yapmış. Efendim dedim ya sen bir şucu değil miydin ya şimdi ne oldun böyle falan. Ya tabii o da yanlış konuşuyor. Çünkü neden konuşuyor? Bu peygamberlik iddia etmiyor ki haşa. Adam dayısından, babasından, şeyhinden icazet almıştır. Hilafeti hak etmiştir, etmemiştir. Onu mürşidi bilir yani. Kim icazet verdiyse o onun uhdesinde o mesul olur. Beni alakadar eden bir şey yok. Ben kendi vekillik bile iddia etmiyorken adamların halifeliğini mi tartışacağım? Bana ne yani? Ben ehl-i sünnet değilse reddiye yaparım. Babam olsa reddiye yaparım. Ama ehl-i sünnet ve muhalif bir amelde, itikatta bir şey görünmedikten sonra artık herkes kat alme küllü nâsi meşrabu. Herkes meşrebini bilmiştir. Gidenlerden ders alırsa alır, beni alakadar etmiyor. Ve lakin tabi orada işte bir peygamberde bu durum olmaz işte. Çünkü neden? Adam onun geçmişini bildiğinde gittim dedim ki diyor ne bu ya, bütün dünya mürit olmuş burada. Milleti sürmüş işte işlerine, kendi işlerini yaptırıyor diyor, bilmem ne diyor. Bilmiyorum dedim, onu kendi bilir dedim. Tarikatta öyle bir şey olmaz dedim esasen dedim. Ama yani dedi, sen dedi ben seni bilmem ne yapmıyor muyduk ya beraber dedim diyor, bilmem ne diyor, bir şeyler <laughs> diyor yani. Ha onun için işte bir peygamberde evveliyatında bir tane yanlışlığına şahit olunan bir adam peygamber yapmadı diyor Bedül Emali'de. Anladın mı sen?
Peygamber. Ha bu değil ki Allah Teala'ya birileri şart mı koştu ki sen bunlardan başka peygamber gönderemez. Allah Teala'ya kimse şart koşamaz. Hikmeti gereği insanların iman, çünkü peygambere iman etmeyen kafir olur, ebedi cehennemden çıkamaz. Bir velinin kerametine inanmasa bu adam veli değildir dese o adam cehennemlik olmaz. Ha tabii Allah dostlarına muhalefetten bir sıkıntıya girebilir. Ha evliya yoktur dese kafir olur. Çünkü Kur'an'da var elâ inne evliya Allah lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenun. Bir adam dese keramet hak değildir dese kafir olur. Çünkü Kur'an'da Meryem Aleyhisselam'ın kerameti anlatılıyor. Asaf İbni Berkiya'nın kerameti anlatıyor. Bunlar peygamber değil dedi. Kerameti inkar etse, hiçbir kimse peygamber dışında harikulade bir şey gösteremez dese hiçbir kimse kafir olur. Ama o neden? Kerameti ve evliyalık müesseseyi reddettiğini. Ama şahıs olarak ben evliya var tabii Allah'ın dostu ama ben bu adamın veli olduğuna inanmıyorum dese müşahhas bir adam hakkında kafir olmaz. Ama o adam peygamber olsaydı da onun nübüvvetini inkar etseydi kafir olurdu. Ebedi cehennemden çıkamazdı. Bunları iyi anlamak, fark etmek lazım. Bundan dolayı Mevla gönderdiği bütün peygamberlerde üstün sıfatlar bulundurmuştur.